Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kaldığımız yerden devam ediyoruz Football Pitch Simulator'da. Bugün başka bir gündeyiz. Hani normalde arka arkaya çekiyorduk. Bugün başka bir gün. Yağızcan dans ediyor. Ve bugün sürpriz konuğumuz Kürdi yanımızda. Hoş geldin. <laughs> Şaka. Şakaydı.
Görüşürüz arkadaşlar. <chuckles>
Şakaydı. Bugün konuğumuz İbrahim yanımızda. Hoş geldin İbo. Ama yoksun da.
Bedo'yum ben daha.
Ne?
Bedo'yum ben. <chuckles>
Bedo'sun da şu oyuna gelebilecek mi artık?
Ne dondu ekranım şu an dondu geliyor herhalde.
Yani aynısı, ben mağazadayım. Sen şey.
Tamam, ben burada halı sahayı işletiyorum. Işığı açayım.
Aynen. Geç bile kaldım.
Yağızcan'ın tip çok iyi ya.
Şey, aynen.
Yağızcan bugün lütfen milleti dövmeyelim.
<laughs>
Böyle bir ricam var senden. Sonra kötü yorum alıyoruz. Aha
Tamam.
İbrahim abi.
İbrahim geldi lan.
Allah Allah.
Ben daha gelmedim.
Geldim ben.
Geldin geldin. <laughs>
Aha geldim. Tamam.
Dur gel. Gel ana binaya gelsene.
Geç bile kaldım.
Ben sana şu işi öğreteyim.
Hangisini?
Ben buradayım işte.
Dur.
Paris 62. Ne oldu?
Geç bile kaldım. İnan peşimden tutuldum.
Tamam. Şimdi İbo bana bak.
Senle.
Dur kardeşim karakter seçiyorum.
Hemen kendini özelleştiriyor. En özel sensin. <laughs>
Tamam git kalın yapıyorum.
Şöyle. Saç rengi de
Hoca ayıp oluyor hoca. Bak.
şunda.
Hoca yıkarım burayı hoca.
Dur kadına vurma, kadına vurma, kadına vurma.
<laughs> Bak vururum.
İbo gel, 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 gel.
Kasayı mı öğreteceksin?
Kasaya geç, kasaya geç.
Ya biliyorum oğlum kasayı zaten.
Dur kadına bas. Hayır önce kadına basacaksın.
Ya biliyorum oğlum bunu.
He, oğlum biliyorsan iyi, tamam öğrenmişsin o zaman.
İzledim videonu.
Tamam iyi. Ben bir sahaya bakayım o zaman.
<laughs> Geç bile kaldım.
Sahada bir sıkıntı yok.
Rezervasyonlar. Şeyden nasıl kalkıyoruz ama bilgisayardan?
ESC'dir herhalde, bilmiyorum.
Ya nasıl biliyorum?
Hiç dikkat etmedim yani kalkarken.
Ne?
ESC ESC.
11 var ablam.
Polise vur. Lan nasıl pahalı lan? Lan 2 dolar lan su.
La dövme, polis olan polis.
<laughs>
Rezerve et.
<laughs> Adam polis
3
Ev sahibi.
dövüyor ya.
dolar yapmış. Biri 3 dolar yapmış suları. Kim yaptı?
Ben yapmadım.
<laughs>
Ben en son 2'de bıraktım. İbo sıra oluyor. Biraz hızlanalım lütfen.
Hataları abi.
Ya İbo'cum.
O polis nerede o polis?
Ya hadi abi
Tamam mı?
Ya İbo hadi be İbo hadi be
ya.
Takımları yanlış girmiş.
İbo.
Ya kadın kötü yorum atacak İbo ya.
What? <chuckles> Abla ilk iş günüm sanki.
Tamam ben ayarlayayım dur. Ha ayarlayabildim mi?
Aynen. Dur çık parayı alacağım.
O takımları şey yapman da önemli.
Tamam,
1-2 diye 1-2 diye ayarlaman
Kardeşim ben alacağım.
hadi ben aldım.
gerekiyor takımları, anladın mı?
Tamam. Bakayım var mı kardeşim? Dur kardeşim.
Şöyle.
Bugün 300 dolarımız var. Bir ekleme yapalım markete. Otomat alabiliyor muyuz?
Otomat.
Alamıyoruz daha.
Var kardeşim.
Oha 94 dolar ne?
Sen ne istiyordun? Beyaz Kartallar Savaşçılar.
Yağız, bir enerji içeceği dolaba yapalım mı?
Yapalım ya.
Bir dolap daha alalım o zaman.
Aynen.
Şuradan içecek dolabı aldık. Stoktan da enerji içeceği aldım. 2 tane aldım.
Abi sen niye bu kadar geç maç yapıyorsun ya?
İbo aralara böyle 3-4 maçın arasına bir tane şey atman lazım. Ne o?
Bakım şeyi.
Aynen bakım. Adam ne izlemiş videoyu lan?
Abi mesela videoda şey oluyor. Sen yanlış alıyorsun şeyi. Takımlarının farklı girildiğini öğreniyorsun orada.
Evet.
Orada aslında saati de yanlış giriyorsun sen.
Ciddi misin? <laughs>
Evet.
Adam her şey yanlış diyor.
Bir saat erken giriyorsun.
O bak.
Parayı nasıl veriyorum? Heh, ödeme.
Parayı kasadan veriyorsun işte.
Tamam. Ödemeyi tamamla şeyi.
Yağız
Geç bile kaldım.
Maalesef kardeşim.
4 dolar çok az Yağız, bu fiyatları arttıralım lütfen.
Arttıracağım arttıracağım.
Tabii kardeşim var.
5. <laughs> Çok yükseldi.
Enerji içeceği <laughs> 4 çok.
<laughs>
5 olsun. <laughs>
Bu arada şey oyunda Türkçe ses varmış. Ben bunu bilmiyordum senin videoda.
Seslerin çok düşük bende ya. Şöyle maç oynanıyor. Böyle iyi oldu ha.
Niye?
3 kişi iyi oldu. Biri markette, biri şeyde, ben de boş boş geziyorum.
Ben çıkacağım şimdi burada.
Çöpleri topla bari.
Çöpleri toplarız ya. Ya da o iş mi boya versek acaba?
Hayır hayır ben kasiyerim.
<laughs> Kasiyersen abi bak sahada maç oynanırken onu İbo bundan sonra boş şey var mı?
Geç bile kaldım.
Ney?
12-1'e maç koyma yoksa.
12-1'de maç var.
Maç var mı? Sahanın anasını ağlatmışlar.
1-2. 1-2. Ver 1-2.
Bakıma aldım 1-2'yi.
Dur ben şimdi bakıyorum gelene kadar. Oğlum kimse gelmiyor ki.
1-2'yi bakıma aldım.
Hayır 12-1'de maç nasıl var? Kimse gelmiyor.
Ne bileyim turuncu işte rezerve etmişiz.
Ama kimse yok ki.
Bak süresi doldu.
Aa, turuncu olunca evet zamanı geçti demek oluyor. 1'deki 1-2'deki rezervasyonu iptal edebiliyor musun? Şeyi. Bakım saatini.
Bakayım. Bakımdan çıkar.
Aynen bakımdan çıkar, gerek yok çünkü.
Çıkardım. Tamam.
Geç bile kaldım.
Ben baktım sahaya.
Tamam.
Arkadaşlar bir duyuru yapacağım 5.
Tutundum. Tutundum.
dakikada. Normalde biz şu an zamanında oynadığımız, oynarken çok eğlendiğimiz Surgeon Simulator oyununu oynuyor olacaktık. Konuşamadım. Niye şu an Football Pitch'e döndük? Çünkü Surgeon Simulator yapımcıları demiş ki biz çok güzel bir oyun yapmışız. Çok eğlenceli bir oyun yapmışız. Fazla iyi olmuş. Bizi aşar demişler. Ve online oyuncu modunu kaldırmışlar. Yani online oynayamıyoruz.
Bu da dünyanın en kötü şeyi olduğu için, zaten tek başına videoda çekilmeyeceği için mecbur Football Pitch'e döndük. Aslında Valorant oynama olasılığımız da vardı. Ama 80 bin liralık kasam Valorant açamadığı için <laughs> onu da şu an yapamıyoruz. O yüzden Football Pitch'e döndük ama inşallah başka oyunlarda gelecek zamanla.
Özellikle Outlast'ı çok merak ediyorum.
Ya Outlast gelecek Yağız'da bir kere, o kesin. Onun dışında İbrahim'le ne planımız vardı? İbrahim, seninle ne oynayacaktık biz?
Biz seninle mi? Valorant.
Valorant.
Evet.
Dur, bir şey daha vardı sanki sen. Ha, ameliyat vardı işte. Neyse, Black 4 Blood var. Kanalımızın ilk videosu.
Range Simulator var.
Bak, Range gelecek muhtemelen. Black 4 Blood var. Kanalımızın ilk serisi. Seri değil aslında, bir bölüm oldu.
Tabii.
Onu yeniden çekeceğiz.
Tabii bunlar sınavlardan sonra.
Ya benim aklımda şey var. Şimdi bak, stok videolar stokluyoruz bu arada arkadaşlar, haberiniz olsun. Şimdi Yağız Can'la benim bir tane stokta videom var. Bu video ile beraber 2 olacak. Belki 3-4 olacak. Bugün çünkü oynamaya devam edeceğiz. Şöyle maça geliyorlar, güzel. Şöyle diyeyim.
Aa dur.
Haftalık 2 veya 3 video istiyorum. Gün gün paylaşacağım. Salı, perşembe, pazar gibi mesela. Ve bir tane yayın günümüz olsun istiyorum aslında. Yani bir gün oynayacağız bugünkü gibi.
Anladım.
2-3 stok video yapacağız. Onu haftaya yayacağım ben. Bir tane de yayın günümüz olsun istiyorum açıkçası.
Wow, wow.
Ya bence öyle olsa güzel olur.
Ben bir duymadım. Bir daha söyle.
Nasıl duymadın ya?
Dinlemiyordum o sırada başka şey.
Hayır şimdi bak dinle.
Ya yok.
Bak bizim <laughs> ya abi dans ediyor. Bizim stok videolarımız oluyor ya. Şu an bir tane var. Bununla beraber 2 olacak.
Ee?
Ben şöyle istiyorum bundan sonra kanalın gidişatını. Haftada 3 video. Salı, cuma, pazar olabilir. Salı, perşembe, pazar olabilir. Fark etmez. Haftanın bir günü de, sadece bir günü bir yayın.
Ya 3 video bir yayın.
Ay haftalık 3 video bir yayın şeklinde ilerlemek istiyorum ben. Ya bunun için aslında 2 gün toplansak yeter yani. Bir gün video stoklayacağız, bir gün de yayın çekeceğiz.
Biraz Zemir ararım bari de.
Oğlum ben şeyleri kör müyüm? Okuyamıyorum buradaki saatleri.
Ne istiyor bayan?
6 Çıkar mısın bilgisayardan? <chuckles> 6 6 7.
Ne istiyor bayan? Tamam. Takımlar ne? İlk takım ne?
10 numara.
Tamam.
Niye yamuk ama?
10 numara dedin, diğerine bastım. <laughs>
Solda yazıyormuş ya zaten.
Ben de yazmıyor. Sen kadınla konuştun ya.
Evet.
He tamam. Abla alayım paranı. Sana para üstü vermesem abla. Al. Aa
Sularımız azalmış. Oo Yağız hocam buraya raflar falan çekmiş. Yağız ne yapıyorsun?
eksik de veremiyoruz parayı.
Bilmiyorum ki sen de bilmiyorsun ha.
Yağız hocam marketi büyütüyor bizden habersiz. İnsan bir sorar. <laughs>
<laughs> Tamam. Geç bile kaldım. İnan tutundum, tutundum yaşamaya. Yere bir çorap.
Turan'ımla Orhan'ıma selamlar bu arada, buraya kadar izliyorlarsa.
Sahanın yine anası ağlamış. 4-5'te maç var mı?
Oh maliyet.
Bakıyorum hemen.
Oh. 5.
27 dolar abi al git hemen. İşimiz var abi hadi. Siktir. Kaçta dedin?
4-5.
Geç bile
4-5.
7 hepsi dolu.
Helal.
Ne?
Hepsi dolu.
Ha.
Hepsi dolu mu?
Aynen.
Oğlum aralara bir bakım saati at demedim ben sana.
4-5'te süresi dolmuş zaten. Bakımı aldım.
Ha okey tamam, 4-5 bakımda. Tamam ben şu an bakıyorum.
Tamam. Şimdi sana şunu söyleyeceğim. Şu an bizim bir 7-8 bir de 9-10'umuz boş.
Efendim.
Hangisini bakım alayım?
Dur bir dakika bakmam lazım, öyle anlayamadım.
Hayır.
Yağızcan çöpleri toplamaya gidebilir misin?
ES
Gel, iş yok.
ESC. Abla sen kaça geldin?
Şu an geleyim.
Söyle bakayım bana.
Dur.
Maalesef siktir.
Neye al biliyor musun? Dur orada bakım var zaten. Kaç o? 9-10 al bakımı.
Tamam bir tek boşumuz kaça kaldı? 7-8 yok. Bir bayağı yok. Benim sopam nerede?
Dövme oğlum kimseyi.
Ah tapta. Gel, gel bakayım abla buraya.
<laughs> Dövme bak, kötü yorum alıyoruz sonra.
Ne demek? Ne demek nasıl yok ha? Ne demek nasıl yok?
Abi olmayabilir, gayet normal bir şey bu.
Hayır.
Harbi.
Nasıl yok diyor. Bize sinirleniyor.
Tamam.
Abi anamıza söven biri geldi, dur onu dövelim ama.
O da
Bak sarhoş gelmiş. Sarhoş gelmiş abi. Amına.
dur.
Ben de vuruyorum.
Ben de
Ne oluyor lan, Yağız bana vuruyor.
<laughs> Direkt vurdum onda. Geç bile kaldım. Geldim de geldim. Bir tutundum.
Kaçma lan.
nereye gidiyor lan bu?
Amına kodumun. <laughs> Dövemiyoruz da.
Sen de.
İçeride müşteri var ya.
Ay dövdüm yanlışlıkla.
Nasıl ya?
<laughs> Pardon.
20.
Beyefendi kalkar mısınız?
<laughs>
Yanlışlıkla adamı dövdüm ya.
Dolandırılmış gibi hissettim ya.
Ben yanlışlıkla şey yaptım. Alt taba falan aldım oyunu.
Fiyat soyunma odası almamız lazım da o fiyatlar çok pahalı ya.
Geç bile kaldım. Önce geliştirmek lazım abi dükkanları.
Binalar mesela ne diyor? Soyunma odası 600 dolar ama artık yavaştan onlara geçmemiz lazım.
Ben ne alayım lan? Kurabiye mi alayım?
Mağazayı 800'e yükseltiyor.
Bunu da alayım.
800 çok pahalı.
Bunu da alayım.
Daha yükseltmeye gerek yok. Amirim.
Bunu şuraya alayım.
Kaç? 7 8.
Oy maç 1-1 ha. Çok çekişmeli geçiyor.
Ben de karşıdaki sahaya giderim. Ya Yağız yap şu siparişleri durdur artık, paramız kalmadı. <laughs>
<laughs> Abi o
Adam marketi geliştiriyor, biz batıyoruz ama. <laughs>
<laughs>
Nereye dizeyim ben bunu? Yanında
Ne bileyim, rastgele değil, süpermarket değil bu, önemli değil o kadar.
neyle diziyorsun?
Sol tik klik.
Dizmiyor.
Tamam 5 tamam.
Yağız hocama bak ya, marketi dolduruyor. Kedi yemi almış bir de.
Tabii oğlum.
Halı sahada kedi yemi ne alaka Yağız hocam ya?
<laughs> Ya kediye ne alakası var? Kurabiye onlar.
Ne lan sen kedili kurabiye ya, müşteri bekliyor. İbo şu işini doğru yapacaksan yap, yapmayacaksan çık git buradan ya.
Abi sen ne yapıyorsun orada patron? <chuckles>
Ne 7-8 diyor. 7-8 boş mu? Bak bakayım.
Bakayım. Abi bir tek o boş biliyor musun? Tam şansına.
Geç bile kaldım.
Kırmızı şimşekler mi? Abi o kırmızı şeytanlar olmasın?
Kırmızı şimşekler 1 aynen. Verdim abiye. Veremedim mi lan?
Ver. Kart geçiyor kart.
O 78 atıyor.
$38. Abi 380 geçtim yanlış. Ne oldu lan?
<laughs> Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ana binayı kapatıyorum. Gelmeyin, doldu.
Abi ESC'ye basmak istemiyorum ben. <chuckles>
Abi kadın yok, kapattık dükkanı, kapattık, git lan.
Bakayım.
Abi gelecek o zorla.
Doldu doldu.
Ben evet dedim yanlışlıkla.
Doldum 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 doldum.
Yok ben hayır dedim ona. Bakım atalım. Maç yok galiba.
Atın.
Bakımı ben atmak istiyorum.
Tamam sen arabaya bin, bakım at, ben sahadaki çöpleri alayım.
Doldum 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 doldum. Hocam su almamız lazım ya.
Oğlum uf arabaya bak.
O İbo niye kasarak gidiyor lan bende?
Bilgisayar kasıyor.
Hı.
<laughs> En son olacak şey bilgisayarımın kasması.
Araba sıkıştı.
P'ye bas.
P nerede? Heh, P.
P nerede ne abi?
Doldum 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 doldum.
Araba sıfırlanmıyor da.
<laughs> Ruh hastası ya.
<chuckles> Bende gitmiyor oraya.
<laughs>
Arabam ver lan. <chuckles>
Abi dur, saat bitiyor, hemen yenilemem lazım.
<chuckles>
Oğlum siz sessiz alın işte.
Lan nasıl o kadar iyi oraya girdin öyle?
Yağız bizi sessize mi aldın?
<laughs> Gerçekten siz sessiz alın.
He yanlışlıkla, tamam.
Yalana <chuckles>
İbo'cum biraz tecrübe ister bu işler.
Abi bu niye Skor360 değişmiş fontu?
Ben değiştirdim videoda.
Ben videonun sonuna kadar izlemedim dedim sana. %80'ini izledim.
Diğer videoda zaten koydum diye hatırlıyorum, değiştirdim diye.
<chuckles> Ha iki videoda.
Aynen, daha
Biraz birini alalım.
İyi madem.
yayınlanmayan videoda.
Ben bir daha değiştiriyorum sana. <chuckles>
Doldum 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 doldum.
Bir video daha mı çekildi burada?
Beyler bu arada bir gün bizim eve gelin. Fotoğraf çekimini yeniden yapalım çünkü gerçekten Yağız Hoca'yı tanıyamıyorum.
Güzel. <laughs>
<chuckles> Hallederiz onu ya.
<laughs> Yağız Hocam ikinci dolaba da su açıyor muyuz, açmıyor muyuz?
Oo,
Açıyoruz ya.
Heh tamam.
arabayı boyayabiliyoruz.
Sonra kızma bana. <laughs>
$100'a boyayayım var.
<laughs>
Ya ne, dur oğlum, önce bir soyunma odası açalım, millet soyunamıyor.
Bak şey yapar gider ürün alırım. Yaptırmayın bana.
Valla şimdilik bir tek odamız yarın, yani bu gece, bugün değil artık, bir sonraki gün tek amacımız para kazanmak olsun ki hani market yoka düşmediği sürece yeni ürün almayalım.
<laughs>
Markete asıl bir yeni alalım. Çok para kazandırıyor market.
Hayır hayır, market çok kazandırmıyor. Bugünü 300'de kapattık, yine 200'deyiz.
Ürün geldi. Bak bu şey
Abi işte ürün geldi de kazanç yok. Bizim artık bir yerde bir şey eklememiz lazım bu halı sahaya.
Ama ben stoğu yeniliyorum zaman full.
Abi sen beni niye dinlemiyorsun?
Ya dur daha yapma.
<laughs>
Hocam sahaya gidip bir şey mi yapsan?
Ben bakım yapıyorum.
Doldum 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 doldum.
Aslında bizi bak ben muhtemelen Yağız'la olan videoyu salı atarım.
Abla
Perşembeye bir başka video çekelim abi. Full arka arkaya futbol pitch atmış olmayalım.
işte range indirin.
Salı onu oynayalım diyorsun.
Aynen.
Tamam.
Backdoor Bulut da olur. O da
Onu da
Ekler çok kasar ya.
gelir hem de.
kasıyor, bayağı kasıyor. Biliyorum seninkinden. Seninki benimki olduğu için.
<laughs> Seninki benimki oldu. Abi bu araç bende mi çok hızlı o ben düzgün kullanamıyorum.
Geç bile kaldım inan
<laughs> Yok ben ustalaştım o işte.
yanıma yaşında. Diyorum geceleri.
Yağız Cam Süpermarket Simulate bilmem neye gelememişti. Onu bu oyunda yapıyor işte.
Tabii oğlum. Kasiyerlik, eski kasiyerlerden kim kaldı?
<laughs> Oy oy oy.
Oğlum sen şey diyorsun Şahin videoda. Lan ne oluyor? Bakalım modunda sahaya giren.
<laughs>
<chuckles> Sahada atıldım. Sahanın içinde böyle ATV'le gezen insanlara hayran oluyorum falan. Ben hiç görmedim ATV'li.
Evet.
Bu.
Hiç görmedin mi?
Hayır.
Oha ben şeyde kapalıda gördüm.
<laughs>
Bir de şimdi gittiğim halı saha. Oğlum biri bizim yere giriyor lan. Dayı gel dövün. Gel gel gel. Üçünüz de gelin dövün. Döv.
Şimdi
Kapıyı kapat, kapıyı kapat, çıkamazsın piç. Kapattım. Gel Yaz gel sana döv gel.
çıkıyorlar ama. Çıkıyorlar ama <laughs> sıktım.
Dur bak tam kalktığında vur direkt. Lan ne oldu?
Git git. La oğlum kapıyı açmadan gitti.
Deş attı o iş.
Ama <laughs> Burası aşağı değil lan.
İşlemedi ha ayakta vurmamız. Bak kalktı gibi vurun.
<laughs>
<laughs> Lan bu ne oran ama.
Arkadaşlar biraz bekleyin de öyle vurun. Adam daha kalkarken.
Caniyiz biz.
Hainsin.
Başka ne var tapta?
Bak güne 300'de başladık. O kadar şey aldık. Yine 300'de kapatıyoruz. Yarın da 300 daha kazanıp 600'le soyunma odası yapıyoruz.
Alayım mı bir şey?
Alma alma.
<laughs> Çiğ dolaba bak. Delilendirme beni.
Şu an zaten içeceklerin iyi durumda.
Dom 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 dom.
Ürünlerin de iyi durumda.
Ayran mı? Oy. Canım çekti ha. Lan biri gelmiş polis mi?
Oğlum o kadar 3 kişi olduk. Daha fazla bakım yapıyoruz sahaya falan. Puanımız düşmüş.
Ya birini dövmüş.
Seviyoruz ya.
Sen dövdün ya adamı. Eksi almadı.
Ha doğru, ben yanlışlıkla birini dövdüm. İbo birini dövdü. Doğru doğru.
Bugün biraz millet dövdük.
Doldum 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 doldum.
Mağazayı yükselteyim mi?
Hiçbir şey yükseltme şu an.
Bir soyunma odası alalım bir adam. <laughs> Bir sakin ol.
Yani yarın da para kazanalım. Yarın gün sonu soyunma odamızı alıp günü öyle bitirelim.
İşçi alalım o zaman.
Abi hiçbir şey almayacağız.
Yani. <laughs> İşi niye alıyoruz?
Abi 150 dolar altı.
Peki.
<laughs> Bak 3 kişiyiz zaten. Şu an ben tüm gün boş gezdim bak. Hiçbir şey yapmadım. İşçiyi neremize sokalım?
İkinci el dükkanı alalım. Ya ikinci el dükkanından şey alalım.
Abi bir... <laughs>
Ayakkabı alalım buraya işe. Şey yap.
Ne yapacaksın? Ayakkabı mı giyeceksin?
<laughs> Hayır, işçiler şeyler giyecek oynayanlar.
Dur, karakterimi değiştirmem lazım.
E'ye basılı tutayım mı?
Bir arabaya alıp gelsin.
Kapatayım mı yine?
Hayır hayır. Bakım yapacağız. Dur.
Aynen, sahaya bakım atıp günü bitirelim.
Ekipmanlar. Futbol topu satın alayım mı?
Alma, futbol topumuz var 2 tane.
Onu geliştiriyorsun.
Antrenman yeleği.
Onu geliştiriyorsun.
Evet, geliştiriyorsun işte. Antrenman yeleğini geliştireyim mi?
Bak şu an hiçbir şey geliştirmiyoruz, hiçbir şey yapmıyoruz.
Hayır.
Müşteri yorumları.
Heh, biraz onları okusan, biraz bu oyalan.
Beş.
<laughs>
<chuckles> Yanınızda iki katı fazla para götürün çünkü dilenciler peşinizi bırakmıyor.
Oğlum
Ben demedim dilencileri.
<laughs> Aa.
<chuckles>
geleni dövüyoruz abi.
Ne diyor? Polise şikayet edeceğim müşteri olarak gittim dayak yedim. <chuckles>
<laughs> Tamam.
Sopayla saldırıya uğradım.
Günü bitiriyorum beyler. Kazancımıza bakıp videoyu da bitiriyorum.
Dom dom dom. Tamam.
Bugün 61 dolar kar etmişiz. Çünkü Yağızcan biraz fazla şey aldı. <laughs>
<laughs>
Bir sonraki gün görüşmek üzere arkadaşlar. Öpüyorum. Hoşçakalın.